Bir Japon genci Birleşik Devletler'den burs kazanır ve orada okumaya gider. Üniversitede okurken fazla kıyafeti yoktur. Bir gün gömleğinden bir düğme kopar. Genç kopan düğmesinin yerine bir kola kutusunun açma halkasını takar. Okulda alay konusu olur. Yine de bir düğme almaz. Mezun olduğunda alay konusu edilen bu davranışın sebebini açıklar. Hikayeye göre bu açıklama Amerikalıları utandırır. Bir düğme yüzünden benimle dalga geçtiniz. Neden bir düğme dikmek yerine benimle dalga geçmenize izin verdiğimi merak ediyorsunuzdur, anlatayım. Hiroşima'da halkımı katleden bir ülkeye bir düğme parası bile vermek istemedim. Benim kazandığım paranın tek kuruşunu hak etmiyorsunuz. Bu ülkeden bir düğme parası bile harcamadan gideceğim için çok mutluyum. Evet, görünürde hikaye çok güzel. Neden? Çok dokunaklı, bir ezilen hikayesi ve sonunda onun zaferini içeriyor. Yani duygumuzu yaratan da milliyetçi bir söylem. Güzel de hikayemiz ne kadar mantıklı? Halkını katledenlerin ülkesine burslu giden bir genç peşin peşin o ülkenin kültüründen bir miktar almış olmuyor mu? Ayrıca o ülkeye bir tür borcu oluşmuyor mu? Düğmenin yerine koyduğu şeye bakın. Bir kola kutusu açma halkası. Kola ne demek? Amerika'nın en az özgürlük anıtı kadar simgesi olan bir ürün. Emperyalizmin en tatlı simgesi. Yahu bilinçaltı bu kadar Amerikan reklamı yapılır, şaka gibi. Ayrıca ülkeden düğme parası bile harcamadan giden genç Amerika'da onca sene taş mı yedi? Kar suyu mu içti? Yani bir düğme parasıyla mı kurtuldu onurun? Yani şu hikayeyi Amerikan reklamcıları özel olarak kurgulasa daha iyisini yeminle onlar bile bulamazdı. Sevgili dostlar, ben işte bu yüzden hamaseti sevmem. Hassas olduğumuz konuları kullanarak duygumuzdan beslenir, kendi mesajını verir, bize istediği her şeyi yaptırır. Hamaset bazı şeyleri olduğu gibi değil, istendiği gibi gösteren dev aynasıdır. Allah aklımızı her durumda kullanmayı nasip etsin. Amin.